Sisi'nin gıkı bile çıkmıyordu. Onu darbe için özel hazırladılar. Mısır'ı çok iyi bildiğini hissettiren bu tespit Hilal Haber'e konuşan Mısırlı emekli orgeneral Ebu Mervan'a ait. Darbeye direnişte bir oğlunu şehit veren Ebu Mervan, müdahalenin arkasında İsrail'in bulunduğunu vurguluyor. Ebu Mervan Türkiye'ye ise minnettar.
İhtiyar adamın gözü yaşlı. Mısır'daki büyük katliamda şehit olan oğlunun fotoğrafına bakıyor ve Kur'an okurken kaydedilmiş sesini dinliyor. O, Mısırlı emekli Orgeneral Ebu Mervan. Askeri darbenin hemen ardından Türkiye'ye gelen Ebu Mervan, 14 Ağustos'ta Rabiatül Adeviye Meydanı'nda düzenlenen katliamda darbeye direnen oğlunu şehit vermiş. Oğlunuzun şehit olduğu haberini ne zaman, nasıl aldınız?
وكنت أتصل به باستمرار، فاتصلت به الساعة 3:30 صباحا فلم يستطع الرد علي.
Büyük saldırının başladığını öğrenir öğrenmez oğluma ulaşmaya çalıştık. Olmadı. Öğleye doğru kızım aradı.
اتصلت بصديق له قال إنه في الصف الأول من الدفاع عن النساء والأطفال.
Baba şükürler olsun artık bizim de bir şehidimiz var dedi. Haberi bu şekilde aldık. Oğlum vurulan bir arkadaşına yardım ederken zalimler arkadan kafasına ateş etmişler.
بعدها بحوالي نصف ساعة
Mervan ailesi, oğullarının şehit olmasıyla ilgili ilginç bir olay da yaşamış.
وكانت في منتهى الثبات، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أخته أصغر منه، أصغر منه بكثير،
Küçük oğlum şehit olduğunda büyük oğlum Umre'deydi. O gece bir rüya görmüş. Rüyasında kardeşini çok süslü bir odada Kur'an okurken görmüş.
لكن ثباتها ثبتني،
Kardeşi ona dönmüş ve bulunduğunuz yolda sabit kalın abi demiş.
ثباتها عندما ذكرت لي الخبر ثبتني، قالت لي يا أبي مبروك، اللهم لك الحمد، لنا شهيد في الجنة سيشفع لنا
Büyük oğluma kardeşinin şehit olduğu haberini verdiğimizde şaşırmadı.
1999 yılında Mısır ordusundan emekli olan Ebu Mervan, Mursi ile birlikte halkın güçlenmesini içine sindiremeyen güvenlik kadrolarının intikam hırsıyla hareket ettiğine dikkat çekiyor.
إن شاء الله.
Ebu Mervan, şu an ülkenin tek patronu gibi hareket eden Abdülfettah Es-Sisi hakkında da bakın neler söylüyor.
حقيقة أنا ليس عندي معلومات كاملة عن السيسي، لكن في عام 99 أعتقد
Benim dönemimde Sisi binbaşı rütbesindeydi. Çok sessiz, sönük, pek de itibar edilmeyen biriydi.
أو على ما أذكر أنه كان
Neredeyse gıkı bile çıkmıyordu. Onu darbe için özel hazırladılar.
مقدم أو عقيد، يعني على ما أعتقد، يعني لأنه
Mareşal Hüseyin Tantavi döneminde istihbaratta çalıştı. Onun dışında hiçbir kudreti yoktu.
خريج 77 يعني.
Mısır'daki askeri darbenin arkasında İsrail'in olduğunu ısrarla vurgulayan Ebu Mervan, bazı İslam ülkelerinin darbenin yanında yer almasını da siyasi çıkarlarla açıklıyor.
لموقف السعودية تحديدا. هذا
Mısır'daki darbeye kim destek veriyor? Suudi Arabistan. Neden? Çünkü Mısır'da oturacak bir demokrasi kendi hanedanlığının sonu demek.
الموقف المصري يهز عرش السعودية، الحكم الإسلامي في مصر يهز عرش السعودية، الربيع العربي يهز عرش السعودية.
Başka kim destek veriyor? Birleşik Arap Emirlikleri. Neden? Çünkü Muhammed Mursi bir Süveyş Kanalı projesi başlatmıştı.
هذا موقف حقيقي.
Süveyş Kanalı çevresindeki 100 millik alana rafineri, tersane ve alışveriş merkezleri kurulacaktı.
هم يخافون على عروشهم. الربيع العربي كان سيسقط عروشهم، كان سينتقل إليهم عاجلا أم آجلا، فأرادوا أن يبتروه من الآن، سواء السعودية أو من على شاكلتهم الذين يعاونون الانقلاب.
Böylece Mısır'a yılda 100 milyar dolar gelecekti. İşte bu Arap Emirlikleri'ni ve Suudi yönetimini bitirecekti.
Mısırlı darbe mağdurları olarak Türkiye'de organize olacaklarını ve darbecilerin sonunu getirecek belgeleri tek tek dünyaya duyuracaklarını söyleyen Ebu Mervan, Türkiye'ye de minnettar.
فنثمن على موقف تركيا
Halkıyla, devletiyle Türkiye'ye çok teşekkür ederiz.
حكومة وشعبا، عبد الله جول، أردوغان،
Gerek liderleri mesela Gül, Erdoğan ve Davutoğlu, gerekse halk olarak uğradığımız bu haksızlığa yüksek sesle karşı çıkıyorlar.
داوود أوغلو، هذا الشخصية العظيمة. هذه شخصيات نعتبرها من الشخصيات التاريخية إن شاء الله، ستكتب أسماؤهم في التاريخ، ستكتب أسماؤهم في التاريخ بحروف من ذهب، كما سيكتب أسماء الانقلابيين في مزبلة التاريخ إن شاء الله.
Türkiye, Suriye ve Filistin meselesinde de böyle mertti. Allah sizden razı olsun. Zaten biz karanlığa düştüğümüzde etrafımızı aydınlatacak tek ışığın Türkiye olacağını biliyorduk. Lütfen bize olan desteğinizi artırarak devam ettirin.
يعني إن شاء الله، إن شاء الله. لكن أنا أطالب الحكومة التركية بأن تقف معنا.
Darbeci kadroların direniş karşısında güç kaybetmeye başladığını da belirten Ebu Mervan, bakın panikliyorlar, çıkmaz yola girdiler, çok yakında kaybedecekler diyor.